Selam arkadaşlar. Saat şu anda düştü kamera. Görüyor musunuz? Dolap kapağı yine açık. Şaşırdınız mı? Selam arkadaşlar. Saat şu anda bir kırk. Aşırı uykum var. Eve geldim. Duş aldım falan derken saat bu saat oldu. Biraz videolara baktım. Ya çok uykum var ve ama şu anda yapmam gereken meditasyonlar var. Onları yapacağım. Uyuyamam yani. Bir de sabah spora başlamaya karar vermiştim. sekizde spora gidecektim. Uyanabilirsem gideceğim ama muhtemelen gidemem. Umarım gidebilirim çünkü dün gece çok geç yattım. beş falan diye yattım. Sonrasında sekizde kalktım. Ve çok kötüydüm tüm gün. Zaten sonra işte bugün tekrar işte toplantım vardı. Ona girdim çıktım. Sonra biraz daha uyuyayım derken on iki buçukta uyandım. Öğlen derse geç kaldım falan. Çok uykum var. O kadar uykum var ki anlatamam ama şu an yapacağım meditasyonlar muhtemelen bir, bir buçuk saat sürer. Benim uyumam üç olur. Umarım sabah erken kalkıp derse gidebilirim. Aslında hiç gidesim yoktu. Gerçekten. Neyse gideceğiz. Gideceğiz. Yarın bir sürü işim var zaten yine. Uf, sakinim, sakinim, sakinim. Günaydın arkadaşlar. Sabah belki spora giderim diyordum. Belki gidemem diyordum. Okey, ama derse gidemeyeceğim asla düşünmemiştim. Geçen hafta da gitmedim bu derse zaten. Uyuyakaldım ya. Saat dokuz buçukta uyandım. İnanabiliyor musunuz? Aşırı tadım kaçtı ya. Ya öğleden sonraki derse girmeyecektim zaten. Şu an okula gidiyorum. Neden gittiğimi de bilmiyorum. Ya neden gittiğimi biliyorum aslında. Daha doğrusu şöyle. İlk derse girmediğim için okula hiç gidesim yok. Yani şu an boş boş okula gidiyormuş gibi hissediyorum. Ama eğer okula gitmezsem evde tüm gün yatarım. Bunu da adım gibi iyi biliyorum. Of ya. Ya çok tadım kaçtı ya. Bildiğiniz şu an boş boşuna okula gidiyormuş gibi hissediyorum. Ama aslında boş boşuna da gitmiyorum. Çünkü evde otursam asla hiçbir işimi halledemem. Ve sınav kağıdıma bakacağım saat dörtte. Biraz onun için de gidiyorum. Çok tadım kaçtı ama ya. Ya ben gerçekten, hadi dün bir öğlen dersiydi, bunu geçtim saymıyorum. Ama hiçbir derse şu ana kadar, bu dönem için konuşuyorum, uyuyakaldığım için gitmemezlik yapmadım. Tabii ki hani geç gittiğim oldu bir yarım saat falan ama hiç hiç tamamen gitmediğim olmadı ya. Çok tadım kaçtı. Of. Belki dersin sonuna yetişirim. Hem hocayla projem hakkında konuşmam gerekiyor. Sunum konumu değiştirmek istiyorum. Uf, bir sürü iş güç ya. Daha çalışacağım. Bugün bir sürü liste arayacağım. Bıktım ya.
Neyse kapatıyorum. Saçımı yapayım, makyajımı yapayım da okula gideyim bari. Böyle de bir insanım işte. Çıkamıyorum artık evden saçımı makyajımı yapmadan. Eskiden mesela bu kadar süsüme düşkün değildim. Taytımı giyer giderdim ama... Yok, geçen sene de böyleydim ya. Simli makyaj yapacağım diye bir kere sınava geç kalmıştım. Hoca da sağ olsun almıştı beni. Bir Dyson'ım olamadı. Dyson'ım olsaydı. Baba kızına Dyson alır mısın? Almaz asla. Öpüyorum sizi. Makyajını burada da yapabilir misin aslında?
beş kırk beşte uyandım.
Selam arkadaşlar. Çok yorulduk. Gerçekten. Biri geliyor.
Direkt moda girdim.
<laughs> Çok yorulduk ya. Bakın şimdi sabah zaten uyuyakaldığım için okula geç geldim.
Ben sabah beş kırk beşte uyandım.
Helal lan sana. Sonra e, derse girmedim, okula geldim. Yemek falan yedik Seraylarla. Sonra hocayla görüştüm. Acil benim fakülteye gitmem lazım. dört ile beş arasıydı.
Koş.
Şu an çok moralim bozuldu. Sınav kağıdıma bakmak için fakülteye gitmem lazım. Çalışıyoruz burada ve çok yorulduk gerçekten. Okulla iş çok zor ilerliyor arkadaşlar. İki kere düşünün. Az önce video çekerken aklıma geldi ki Allah'tan koşu koşu sınav kağıdıma bakmaya gittim. Ama resmen hocanın odasının önünde pide kuyruğu vardı. <laughs> Yarım saat o sırayı bekledim ve sınav kağıdıma baktım. Hiç puan alamadım ama olsun. Uf, çok yoruldum ya. Şimdi toplantım var. Tekrar bilgisayarımın yanına gidiyorum çalışmak için. Sonra altıdan sekize kadar İngilizce dersim var. Ve sonrasında başlamamız gereken bir proje var. İngilizce çalışmamız. Çok araba geçti pardon. Of, çok yoruldum şimdi. Böyle aç değilim ama acıktım. Başım ağrıyor. Canım tatlı istiyor. Kahve saatim de gelmiş olabilir. Yoruldum. Gidiyorum tekrar.
Selam arkadaşlar. Bizim mesai saati bitti. Yarınki laba çalışıyoruz.
Ben şey yapsam ne olur?
Son deneyimiz. Ne yapsam?
Sipariş vereyim. İsteyen atsın derim. İ B A N paylaşayım. <laughs> Gönlünüzden ne koparsa şu kardeşimize.
Seray Hayır Kurumu. <laughs>
<laughs> Ya hayır mayır umurumda değil, şu ödevimi yapmayayım yani. Yeter ki yapmayayım.
Seray Kömür Hayır Kurumu. Burs isteyenler yazabilir.
Şey, <laughs> ücretsiz ödev yaptırılır, yapılır. Her türlü işte varım.
Neyse halledeceğim be Seray. Bizim ekip, bizim grupta kimse cevap vermemiş bu arada.
Ne?
Herkes kabul et demek ki. Çocuk atmış onu.
Allah'ım.
Hani tamam bile yazmamışlar. Hayır yazmadılarsa tamamdır. Ben çok yoruldum ya.
Birazdan. Abi hoca da var grupta, yaptığımız muhabbetleri görsen şok olursun.
Bu arada harbiden hocanın olduğu bir grupta böyle bir şey konuşamazsınız yani.
Hoca grupta yazmış ki K Y K'ya zaten
İsim verme. Biri yazmış ki.
buraya kurup <laughs>
<laughs> Ben de tek olsam korkardım bu arada. Günaydın arkadaşlar. Bilin bakalım yine neyim var. Labım. Bilin bakalım kim uyuyakaldı. Bilin bakalım kim şu an trafiğin ortasında. Ya dün gece ben yine çok geç yattım. Gerçekten çok geç yattım ve inanılmaz uykusuzum. Üç gündür aşırı geç yatıyorum. Çok erken kalkıyorum. Ve bu sabah böyle hani zor uyandım. Annem geldi falan. Aa dedim saat yedi buçuk olmuş ya. Hani kalkmam lazım artık. Ki yedi buçukta evden çıkıyorum normalde. Böyle alelacele hazırlandım çıktım. Ve bugün trafik bizim evin oradan başlıyordu. Bizim evin oradan. Ve saat sekizde falan çıktım işte. Trafikteyim. Trafiğin göbeğindeyim. Bu yolda normalde trafik olmaz. Yani benim trafikli dediğim yol bu trafiğin trafiksiz olması. Bilin bakalım kim yine laba çalışmadı. Bilin bakalım kim yetişemeyecek. Allah korusun. Yetişeceğim. Neyse bunu söylemek istedim. Lab'dan sonra da şoförlük işlerim var. Tüm gün onları halledeceğim. Öyle yani güncellerim size.
Ve biz bu malzeme
Berbat bir lab'dan çıktık ve kendimizi ödüllendirmek için kahvaltı yapmaya geldik.
Çıkıyor musun? <laughs> Çıkıyorsun. Yok. Evet anneanne. Anneannem sabahtan beri bir ilişki koçu mu bir kadın izliyor böyle, yok evlilik sözleşmesi falan. Evlilikteki şart ne olmalı?
<laughs> Deftere döküp imzalatmalı.
Ama neyi imzalatacağız?
İçindeki tüm olan şeyleri, şartları, içinde ne geçiyor?
Neymiş o içinde? Neymiş şartım?
Beni çok seviyor mu? <laughs> Benim şu şu şartım var, bunlara razı mısın? Namaz kılıyor mu? <laughs> Abdest alıyor mu?
Anneanne benim şartım şey, namaz kılmıyor mu? <laughs>
<laughs> Hayır. Namaz kılan senin değerini çok bilir. Seni hiç üzmez.
Yo, bak kılıyor. <laughs>
Ama kılıyor da e, bolluk içinde yaşıyor.
Kıymetini biliyor. İzlerlerse.
Çoluk çocuğu huzurlu mutlu evlendi. Hiç kadını kendi çektiyse çocukları çekmiyor.
Kadın çekti ama.
Çeksin de.
Anneanne ben çekmek istemiyorum.
Sen de çekme, bu devirde çekilir mi?
Videoda da dedikodu ne bileyim.
Kız bu video olur mu? Bir yerde dinlesin haydi. Elin adamın adını attın.
Tamam ben biplerim orayı.
Bunu sil kız.
Evet, başka şart ne olmalı anneanne? Anneanne benim tek şartım var, beni sevmesi.
Tabii sevmek. İlk önce sevmek dedim ya.
Ne yapması gerekiyordu bir de bir erkek?
Bir erkek mi karısını şu dışarıdan görüp de içeri gelene kadar şöyle kalbi şöyle atacak. Seni çok özledim diye.
Az önce bir kelime kullanmışsın, onu tekrar söylesene.
Unuttum.
<laughs> Bir erkek bir kadın için ne yapmalı?
Canını vermeli.
Hayır, diğeri.
Unuttum gitti.
Çıldırmalı diyor.
Ha, çıldırası sevmeli. Karısının için çıldırmalı. Sen de bunu götürüp de ona buna izletme ha.
Benim için çıldıranlar
Vallahi çıldıranla evlenirim. Niye çıldırmayanla evleneyim ki?
Doğru diyorsun anneanne.
Yeter, kap kapat. Beni konuşmadan, haberim olmadan konuşacağım ama şimdi do doluktum, şuramı dondu.
Evet, az önce bülbül gibi şakıyordu. Kamerayı görünce tutuldu ama alışırsın anneanne, insan böyle alışıyor.
Tutuldum. Ha, dur, alışım da beni televizyonuna yanına mı çıkıyorum? Tövbe estağfurullah.
Anneanne reklamlarda kendini görürsen şaşırma. Ben ünlüyüm aslında.
Ağzına çarparım ha. Ne mi kız? Reklam mı?
<laughs> Bak hangi kanalda çıktığımı söyleyeyim mi sana?
Hayır. Ha.
Kanal D'de çıkıyorum cumartesi on birden sonra.
O zaman sanatçı ol şu, biz bir tane kız izliyor ya, türkü mürkü söylüyor, her an sanatçılığa mı başvuracak ne olacak?
<laughs> Kim o?
Zeliş, Zeli, Zeliha mı Zeliş mi?
Saçım aç.
Tamam bir diyet sen var diye.
Yok ben sanatçı değilim anneanne, oyuncuyum ben.
Aman git oyunculuk yapsın.
Anam. Neyse şurada konuşmayayım da sabah rüyamda.
Arkadaşlar anneannem az önce zorla kamerayı kapattırdı rüyasını anlatmak için. Rüyasında neymiş biliyor musunuz? <laughs> Az önce konuştuğumuz muhabbet resmen. Rüyasında bir adam görüyor.
Ceren okkalı konuş.
Nasıl okkalı?
Okka, okkalı adamı.
Anneanne okkalı ne demek?
Ama bak hakkımı helal eylemem. Ağır baş.
Tövbe de.
Tövbe deme, benim resmimi bir yerlere atma kurban olayım.
Anneanne YouTube'a atacağım.
Ama yok kızım, deden görür de beni keser.
Anneanne görmez ya, görmez görmez.
Hayır. Kız en sinir olduğum şey TikTok, YouTube neyse.
Anneanne hakkımı helal etmem ne demek?
Kızım yok kızım bir koma.
Anneanne et ne olur. Anneanne ayaklarına kapanayım ki et ne olur.
Ama koma.
Koyacağım anneanne lütfen.
Ay kızım.
Anneanne görmez ya. Dedem görmez ne olur ya.
Kızım beni rezil rüsva. Daha ben resmimi göstermedim kız.
<laughs> Ya hayır ya. Kime göstermedin? Aa burnum.
Kızım kurban onun. Ama ama bunu öpemem.
Anneanne burnuma çarptığım için almak zorundayım artık.
Kız elimi de öpemez bu burnundan ne olacak? Kız elimi de öpemez. Ama Ceren lütfen koma Ceren.
Lütfen atayım anneanne.
Lütfen ben onlara nasıl sokranıyorum biliyor musun?
Lütfen.
Ko ne demiş? Allah'ım.
Anneannem. Sadece arkadaşlarım takip ediyor lütfen.
Bak hele.
Anne kapatma dur. Anneanne lütfen.
Aha daha açık mı kapattı?
Anneanne lütfen.
Bak hele Seda.
Anneanne lütfen. Anne bir dur ya. <laughs> Anneanne lütfen atabilir miyim? Lütfen hakkını helal et anneanne.
Kızım.
Anneanne. Anne kapatma dur.
Beni şu yaşlarda. Bize yavrum siz bunları çalışın.
<laughs> Anneanne. Konum atsana ya. beş yüz yedi. Kızar.
E, müşteriye de hani danışabilirsin. Hangi bayiden şey yapalım, sipariş geçelim. Ama bu arada zaten çoğunlukla
Bugün bana şoför Ceren diyebilirsiniz çünkü tüm gün şoförlük yapmakla geçti ya. Annemleri önce istedikleri bir yere bıraktım. Gördüğünüz gün yaptık. Bayağıdır gün yemeği yemiyordum. Neyse. Sonra annemi hastaneye getirdim. O sırada toplantım vardı. Toplantıya girdim. Şimdi toplantım bitti. Ha, annemin yanına gidiyorum. Ee, öyle yani. Gideyim biraz da orada bekleyeyim. Hem çalışırım bilgisayarımla. Çünkü arabada çok üşüdüm. Daha annemin çıkmasına bir iki saat var galiba. Öpüyorum size. Aynen. Evet arkadaşlar. Ay açı çok kötü oldu ya. Telefonu nasıl tutsam? Altın kızlarla bir gün. Şimdi Molof'a geldik. Anneanne selam versene. Anneannem çok kızgın. Video çekmemden hiç hoşlanmıyor.
Seda
Neyse şu an konuşamadım. Sonra anlatacağım arkadaşlar. Öpüyorum sizi.
Seda üzül.
Niye üzüldü?
Anne üzülecek ne oldu? Annem
Annem hastaneden çıktıktan sonra tekrar kuzenine gittik. Anneannemi de aldık. Orada biraz daha Okuldan çıktık, Nohut'a geldik. Videolarımda çıkmak istemiyorum artık.
Ya git bak.
Annem kameralardan çok kaçıyor. Anne neden kaçıyorsun?
Seni.
Efendim anne. Anne. Anneanne, anneannem de bakmıyor ki. Anneanneni çek. <laughs> Anneannem kaçıyor arkadan. Ben altın kızlar diyeyim, bana yaptıklarına bakın ya. Of. Neyse. Günaydın arkadaşlar. Benden daha çok sevdiğiniz babam. Baba günaydın demek ister misin?
Günaydın. Günaydın. Herkes kimi seveceğini çok iyi biliyor.
<laughs> İşe gidiyoruz. Uyuyakaldığımız için makyajımı yapamadım. Yanıma aldım. Orada yapacağım. Şu an ölü gibi gözükebil- gözüküyorum.
Evet canım benim. Ben diyorum yani şu doğal güzelliğinizi neye saklarsınız? Bir böyle badana gibi boyanan boyanın arkasına. Ben hala şaşkınım yani.
Ya ben badana yapmıyorum.
İnsan genel anlamda söylüyorum. Ya doğal güzelliğinizi saklamayın. Boyalar bunlar öyle, bunlar geçici şeyler.
İleride tıkanıklık var.
Esas olan doğal güzelliğiniz.
Toplamda yaklaşık iki nokta beş kilometre.
Ambalaj değil, iç
Maşallah bak.
Tahmini süre dört
güzelliğiniz.
Doğal güzelliğim bile ayrı güzel.
dakika.
Yani o yüzden bırakın bu işleri ya.
Soldan ilerleyin.
Evet.
Hem bütçenize zarar, hem sağlığınıza zarar.
Soldan ilerleyin.
Yani hadi para mesele değil de sağlık önemli.
Neyse arkadaşlar işe gidiyoruz yani. <laughs> Ee, öyle. Sizi yine güncellerim.
Böyle işlerine gelmedi mi kapatıyorlar.
Babamla
Hemen işe gidiyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Çık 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 çık.
babamla bir saattir babamın yine <laughs> benim şu ana kadar öğrenmediğim şeyleri, bunları öğrenmelisin adlı ee, nutuk değil de ne, ne derlerdi ona baba?
dört yüz doksan metre sonra. Soldan ilerleyin.
H ile başlıyor.
Hangisi kızım?
Böyle bir konuşma yok, kitap değil. Nutuğunu dinliyordum. Kaçırdınız artık oraları.
Ha.
Çok trafik var. Yani evet, nasihat.
Öğüt veriyordum, öğüt öğüt. Geleceğe yönelik lazım olacak şeyler, örneklem. Bunlar mühendis ya. Ay, merak ediyorum. Yarın bir gün piyasaya çıktıklarında proje okuyabilecekler mi?
üç yüz metre sonra soldan ilerleyin.
Önlerine proje geldiği zaman hadi bu projeye uygun teklif ver dedikleri zaman yaptıkları işle ilgili nasıl bir teklif verecekler?
Sonraki iki şeritten ilerleyin.
Merak ediyorum. Projede hata var mı yok mu?
Soldan ilerleyin.
Proje çizmeyi bilmeden, okumayı bilmeden. Hata belki var projede.
Öğreniriz baba, öğreniriz.
Ne onlar öyle te, yani temeli çürük olan bina ikinci katta çöker.
Öğreniriz. Ben. <laughs>
Ben zaten söylüyorum sizin dönem yani böyle pandemide mesleğe okula başlayan doktormuş, mühendismiş, bilmem neymiş.
Soldan ilerleyin. En soldaki şeritten ilerleyin. Ardından bir kilometre boyunca devam edin.
Hiçbirinizi ben ne mühendis kabul ediyorum, ne doktor kabul ediyorum, ne avukat kabul ediyorum. Siz hiçbir şey değilsiniz. Sadece kitap okudunuz, koydunuz kenara.
Ben satış mühendisiyim.
Bu kadar. Çünkü hiçbir şey bilmiyorsunuz, öğrenmediniz.
İleride tıkanıklık var. Toplamda yaklaşık bir nokta iki kilometre.
Her şey bilgisayardan yapıldı.
Tahmini süre üç dakika.
Detayına girmeyeyim şimdi, ispiyon olur.
Tamam babacığım.
Girme bence de. Öyle yani arkadaşlar. Çok uykum var ya. Gece yine çok geç yatmak zorunda kaldım. İşe gidiyorum. Ve çok işim var yine. Öpüyorum sizi.
sekiz yüz metre sonra sağdaki çıkıştan ilerleyin.
Ve neden bu kadar çok trafik var her gün ya? Yani İstanbul'a bir damla su damlası düşmesi yeter tüm trafiğin kilitlenmesi için.
En sağdaki şeritten ilerleyin.
Normal zamanda da trafik var kızım.
Ama bu, bu kadar yok ya.
E var. Bu sene bir nokta iki bu sene bir nokta iki milyon araç satılmış Kasım sonuna kadar.
Arkadaşlar saat sekiz otuz beş. Ne?
Aralık sonuna kadar yüz yüz elli bin tane daha satılır. bir buçuk milyon yeni araç trafiğe girmiş. Sıfır araç bunlar. İkinci el değil. Sıfır araç. bir buçuk milyon adet. Bunun yaklaşık altı yüz yedi yüz bini İstanbul'da. Niye trafik artıyor? Bu yüzden.
Ne?
Bir şey yok.
<laughs> Duymadım bir daha söyle.
Yan mı çekeyim?
Hayır, böyle alabilirsin direkt. Üstün batar mı?
Zaten videoyu başlatıp veriyor mesela, ne kadar komik.
Sen uğraşma diye.
Bu krem şanti sıktın gibi daha çok mu?
Nasıl sıkmam lazım ki?
Ne zaman mesajı?
Benim bu sefer meselem yok.
Senin sabahki mesele. Konunun seninle hiç alakası yok ama.
Biliyorum. Hayır, yatay çekmen lazım.
Sen bana Girce Georgetown Computer Game al.
YouTube'a nasıl dik koyayım?
On.
Selam arkadaşlar. Ne kadar yorgun çıkıyorum. Toplantım vardı birkaç tane, ona girdim. Sonra öğlen yemeğe gittik. Yemekten geldik. Yine çalışıyorum. Hala çalışıyorum. Biraz gittim I T'de çalıştım. Şimdi kendi katıma çıkıyorum. Uf, yoruldum. Sizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de beğenmiş gibi yapın. Sizi kocaman öpüyorum.